Yukarıda kaymak isteyince biz de dedik ki kız eşimle konuştuk. Biz çıkalım dedi, sen geri dönersin dedi. 2 gün sonra da gelir bizi alırsın dedi. Bu şekilde yerimizi ayarladık. Onlarla birlikte aşağı inip kayak hocamızı ayarladık. Kayak hocamız 11'de değil 12'de müsaitti. Bize bir saat kazanmış oldu. Kızımla çocuğumu en son orada oturup sohbet etme şansını yakaladım. Oturduk, çayımızı kahvemizi içtik. Kayak saati yaklaşınca indik aşağı. 11.30 gibi aşağı indik. Ben onları giydirdim. Kızımı kayak hocasına Ahmet Bey'e teslim ettim. Eşimin de kaskını takıp öptüm. Kızımı öptüm. Oradan uğurladım. Bekledim kapıdan da çıktıktan sonra. Kızım Ahmet hocasıyla birlikte bir tarafa geçti. Hazırlıklarını yaptılar. Eşim boardunu bağladı. Kaydı gittiğini gördüm. 20 saniye sonra Ahmet hocayla kızım da kaydı gittiler. En son görüşüm orada. Akşam işte eve döndükten sonra eşimle telefonlaştık, konuştuk. Ne yaptınız, ne ettiniz, işte gün nasıl geçti gibi. Ondan sonra akşam yatmadan önce de kızım en son 11.43'te iyi geceler babacığım diye mesaj atmıştı. Karşılıklı mesajlaşmamız oldu. İyi geceler, hatta kendi jargonuyla iyi geceler babacığım diye uzatarak. Vicdansızlık, cinayet. Zaten ben bunu ikiye ayırıyorum kendi içimde. Bir, ihmaller zinciri var. Bir de hatalar zinciri var. Hatalar zincirinin en önemlisi ne yazık ki zamanında oradaki insanları uyarmadan prestijimiz bozulur diyerek kendi çabalarıyla söndürmesiyle zamanında uyarmadıkları için ama kendi ailelerini zamanında uyardıkları için çizik bile almadan çıkmalarından dolayı buna ben cinayet diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Zannediyorum bu Kartalkaya katliamı olarak tarihe geçer. Elektrikleri kesince, yangın çıkınca oda kapılarının enerjileri de kesilmiş. Odada kilitli kalanlar da kalmış. İçindeki yedek bataryalar çünkü bitenler varmış. İçeride kilitli kalanlar da kalmış. Neresinden tutsanız elinizde kalan bir durumdayız ne yazık ki.
Şikayetçi olacak mısınız?
İlk günden itibaren şirket ve şahsi avukatlarımız zaten savcılara şikayet başvurusunda bulundu. Diğer görgü şahitlerinden öğrendiğimiz zaten ortalama 2 civarı. Artı eksi belki 20 dakikalar vardı. Artısı yoktur. Eksi 20 dakika olabilir. Hatta az önce duyduğuma göre dediğim otel çalışanlarından biriyle denk düştüm. O anlattı. Abi dedi, kapılara vurduk, kendimizi zor attık dedi. Yangın da onun da söylediğine göre 2 civarı çıkmış. Önce kendileri söndürmeye kalkmışlar. Sonra zapt edememişler. Bu duyum, onu bilmiyorum. Araçları kurtarmışlar. Ama kimse, evet, yani kendi araçlarım artık, bir otoparktaki araçlarım, o kadarını bilemiyorum.
Kendi araçları.
Ama netice itibariyle orada o anda bulunan çalışan, oradan kurtulanlardan bir tanesi de şans eseri denk düştük. Söylediği alevler yakıyordu. Kendimizi zor kurtardık. Bu yangın 2 civarı çıktı ve enerji kesildiği için yedek bataryaları da biten odaların, kapı kilitlerindeki yedek batarya biten odalar içeride kalanlar da oldu. Kapıyı da kırılmadı gibi birçok beyanlarda bulundu. Zaten hepsi çıkacaktır tahmin ediyorum.
Ceren'in babası, Lalin dedesi.
Siz en son ne zaman görüştünüz?
O akşam 8 civarında Ceren'le telefonla konuştuk. Yemeğe iniyorlardı. Yemek, afiyet olsun dedik. Son görüşmemiz o oldu. Biz Bodrum'da yaşıyoruz. Ertesi sabah biz televizyondan öğrendik ve fırladık geldik. Tabii ümitlendik. Sorduğumda bana yoldan odada yoklar dediler. Odada yoklar deyince ümitlendim. Acaba kurtuldular mı? İşte yaralı mı şu mu bu diye bayağı ümitli olarak geldik. Ama zaten çocuklar evin odasından hiç çıkamamışlar. Zehirlenmişler. Sebebi hikmeti şu. Yangın 3.30 falan değil. Yangın 2. 2, 2.15 gibi çıkmış. Ama sahipleri kendilerini 12. kattan bütün çoluğunu, çocuğunu, torununu, torbasını kurtarmışlar. Diğer katları ihmal etmişler, insanı ihmal etmişler, malları kurtarmaya çalışmışlar. Bütün zaten hazmedemediğimiz, sabredemediğimiz, kabullenemediğimiz şey bu. Yani imaj silinir düşüncesiyle bu cehaletin en büyüğü. Orada yaşayan, o otelde yaşayan kaç kişi varsa size onlar canını emanet ediyor. Siz bu canları öncelikle yangın çıkabilir. Yangın çıkmaz diye bir şey yok. Hatadan çıkar ama bunun telafisi var.
Kazadır.
Koskoca otelin yangınla ilgili, uyandırma ile ilgili, diğer yapılması gerekenle ilgili hiçbir tedbirleri almamışlar.
Önlemler. Tedbiri yok.
Yazıktır. Bu ne yaptı? Bu Türkiye'ye yalnız kendilerine değil, yalnız insanlara değil, Türkiye'nin imajını sildiler. Yani Avrupa okumadım, takip etmiyorum ama Avrupa basınında Türkiye'ye turizm olarak büyük bir darbe vuruldu bu olay. Darbe vurdu. O kadar cana mal oldu. Bir de sömestr tatili başarılı çocukların dinlenmek amacıyla gittikleri yer. Benim kızım, benim torunum fen lisesinde okuyordu. Dereceyle girdi oraya. Çok başarılıydı. 99 ortalaması vardı. Gelecek vaat ediyordu. Ama benden aldılar. Kızımı aldılar, torunumu aldılar. Katil diyorum ben onlara, katil. Kabullenemiyorum. Yanıyorum ben, yanıyorum. Benim yangınımı kim söndürecek? Ben yanıyorum. Bir haftadan beri ben uyku yok, durak yok, uyuyamıyoruz yani. Sorumlular kimse cezasını çeksin. Cezasız kalmasınlar. Bu Türkiye'ye vurulan bir darbedir. Türkiye'nin imajını sıfırlamışlardır. Ama en büyük sorumluluk da bu otelin sahiplerinde. Bunlara cani mi denir, katil mi denir, hukukta nasıl tarif edilir bilmiyorum ama bunların hiçbirisi de cezasız kalmamalı.
Ceren Yaman Doğan ve Lalin Doğan kardeşlerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin inşallah.